Sayın Divan, saygıdeğer İzmirsporlar. Bugünkü genel kurulumuzun ve bundan önceki genel kurullarımızın Ocak ayında yapılmasından ötürü İzmirspor Kulübü'ne ne kadar külfet sağladığı, yönetim kurullarını ne kadar strese koyduğunu hepimiz bilmekteyiz. Bu vesileyle bir dönem önce camiamızın takdiriyle göreve geldiğimizde İzmirspor'un tüm üyelerine mesaj çekerek, mektup yazarak yeni hazırlanacak tüzüğümüzün herhangi bir maddesine varsa ilave etmeniz gereken gündemlerinizi kulübe bildirmenizi diyerekten yazı çıkardık. Çok değerli büyüklerimizi, hukukçularımızı, abilerimizi kulübe davet ettik ve Tüzük Tadilat Komisyonu seçildi. Değerli abilerim, değerli hukukçularım, takriben 3 ay her salı günü gelmek üzere İzmirspor'a yakışan ama camianın da fikirlerini alınmak üzere bir taslak hazırladılar. Maalesef İzmirspor'umuzun futbol takımı diğer faktörler icabı ve zamanın dar olması nedeniyle yine bir genel kurul geldi geçen sene. Tüzüğümüzü genel kurula getiremedik. Tüzük sadece tüzükle ilgili genel kurul olmak kaydıyla yapılabilir. Hiç herhangi bir yere ilave edilemez. Değerli Cemal Başkanımız görev aldıktan sonra divan toplantısında tüzük maddesinin tüzüğün değiştirilmesiyle ilgili, genel kurul alması ile ilgili Sayın Divan Başkanımız kendisine müracaatta bulundu. Değerli Başkanımız da dünya standartlarının Futbol Federasyonu'nun kulüplere uygulayacağı yeni yasalardan bahsetti ki çok doğrudur. Bu yasalarda belli olsun, bu tüzüğümüzü çıkarmışken bir kere çıkaralım anlamında bir ifade kullandı. Burada hiçbir ihmal yoktur. Hem başkanımız hem bizler de kesinlikle tüzüğümüze çok büyük önem veriyoruz. Zaten her yerde söylüyoruz. Bizim tüzüğümüz geçmiş yıllarda bugünkü şartlara göre uygun değil. Yalnız genel kurul değil, daha birçok maddelerin değiştirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu vesileyle bu verilen önerge sadece yönetimler bunu ihmal etmesin adı altında verilmiştir. Ancak tarihinde bir hata vardır. Yanlış algılamadıysam 3. ayın 4'ünde tüzük tadilatı ile ilgili genel kurul yapılması gerekiyor. Verilen önerge kabul edilirse yönetim kurulu daha kendi resmi belgelerini derneğe teslim etmeden genel kurul kararı almış olsa bile verilen tarihe göre uygun olmadığı sebebiyle hiç olmazsa bir 15 gün daha veya 20 gün daha gecikmeli olarak bu camiamızın arzusunu yerine getirelim diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim.